Arkadaşlar bugün Veyseli kışkırtacağız, başlayalım. Gel lan buraya. Tut ya. Gel Veysel'cim. Gel koca kafalım.
Lan binaya götür lan, rezil oldum.
Çimene gidiyor. Yürü.
Lan binaya.
Yürü lan çimene.
Binaya lan.
Sen de öyle orada.
Deri bak.
Hı, deri. Bekle.
Bu deri götüne girsin.
Yusuf şunu tut da şunu çek.
Ve bu deri hepimizin götüne girsin.
Çek. Çek, aç da çek.
Anam.
Çek çek. Çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. Aha.
Yusuf gel.
Dur suratına toprak. Oh.
Topu getir.
Aa.
Gel kafasına atacağım.
Dur lan. Geliyorum. Arkadaşlar değnek aldım.
Çarptıracağım. Allah belanı. Lan İso. Yat İso, dal İso. Dal İso. Dal İso. Ver bana. Eh.
Bir dakika odaklansın.
Kışkırtma.
Odakladı.
Kışkırttık. Çok ağrıdı lan. Gel aşağı. Gel.
Enes ağzına.
Allah kaçıyor. Tut İso kaçıyor.
Allah! Allah!
Lan İso kaçıyor.
Allah!
Kaçıyor lan.
Selamun aleyküm de kanala.
Ay kurban
<laughs>
şerefsiz.
Ne yapıyorsun?
Ha, hadi bakalım şimdi ayakkabıyla çöp.
Rahat mı ora?
Hadi.
Dur ayakkabı kokla, tak ayakkabısını getir.
Dur geliyor.
Ayakkabının kokusu iyidir inşallah.
Ay çorabını da çıkar.
Kokmuyordur tam.
Bize çorabını çıkar.
Dur lan kaçacağım.
Bok kaçar.
Kaçıramayacağım vallahi bak.
Yok lan kışkırtma bu.
Lan çorabımı elleme lan. Yavşak.
Lan ne yaptın lan?
Sonra. Dur.
Lan kaçıyor lan. Lan kaçıyor lan.
Yardım edin. Dur. Dur.
Ayağıma bir şey gitti lan bak hele.
Kokusu nasıl?
Lan çekil üstümden.
Kokmuyor kokmuyor. Kokusu nasıl?
Ananı.
Oh.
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 Hadi bakalım kışkırtma.
Oh. Oh.
Oh. Kokla. Ayakkabısını getir. İşte ayakkabısını getir.
Kokla.
Gel lan.
Kokla. Oh.
İşte ayakkabını çıkar.
Nasıl? Benim ayağımda olmaz. Ayağımda çorap yok.
Çıkart. Bir şey olmaz çıkar.
Yok yok. Kendi kanım.
Döv o zaman döv anasını.
Allah.
Ayakkabıyla, ayakkabıyla, ayakkabıyla Allah çıldırdı. Lan çeksene.
İmdat.
Allah
Allah.